Merhaba mobilya takipçileri, İnegöl Mobilya Vadi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Chanel yatak odamızı ve yemek odamızı tanıtacağım. Ürünümüzün gardırobundan başlayalım. Gardırobumuzda senkronize kapaklar kullandık. Yine C N C oymalar. İçerisinde seyyar raflarımız mevcut. Karyolamıza gelince karyolamız başlık ve yan travers tahtalarını istediğiniz renk değiştirebiliyoruz. Metal ve sibu rengini gold veya gümüş olarak isteyebiliyorsunuz bizden. Karyolası kendinden bazalıdır. Geniş bir iç hacme sahiptir. Şifon yeri de kapaklı ve şöyle gizli bölüme sahip. Puf rengini de istediğiniz renk yapabiliyoruz. Yemek odasında konsol, masa ve T V ünitesi mevcut. bire iki masası var ürünümüzün. Sandalye renklerini ve metal renklerini yine gold ve gümüş yapabiliyoruz. Konsolumuz gayet tasarım bir konsol. Üstü yine füme, ayna. Çekmeceleri yine senkronize çekmeceler. Bu şekilde. Sandalye kumaşlarını istediğiniz renk seçebiliyorsunuz. Ünitemizde görsel olarak kullanılan şömine görseli mevcut. Boya ve cila renklerini komple takım olmak üzere değiştirebiliyoruz. Örnek veriyorum. Siyah bu parlak boyası ama mat olarak da kullanabiliriz. Müşterilerimize hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansınlar. Bütün Mobilya Vadi müşterilerine tavsiye ederim efendim. İyi günler diliyorum, hoşça kalın.